Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde amatör bir testini çözeceğiz. Soru 1'e bir bakalım. Bize bir ifade verilmiş. Sayısının rakamlarını kullanarak 3 basamaklı sayılar yazılıyor. Bu sayılardan kaç tanesi 50 ile tam bölünür? 50 ile tam bölünebilme kuralı nedir? Sonu ya 50 ile bitecek ya da 0 0 ile bitecek. Buraya bakıyorum 5 olmadığı için bunu eğiliyorum. Yani 0 0 ile bitecek sonu. Kaç basamaklı? 3 basamaklı. 3 tane çizgimi çizdim. Sonu 0 0 ile bitecek. Peki o zaman bir durum, bir durum. Sıfırları kullandım. Geriye kaç tane sayımız kaldı? Toplamda 4 tane alternatifim var. 4 çarpı 1 çarpı 1'den aradığım cevap B seçeneği olacaktır. Soru 2'ye bakalım. Soru 2'de bize bir A kümesi vermiş. Kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 1 bulunur? 3 bulunmaz. 3 tane çizgimizi çizelim. 1 bulunacak. 1'i yazdım buraya. 1 bulunur. 1'i bulunur ve bulunmaz sorularında söyleneni sil. Sildim. 7 bulunmaz. 7'yi de buradan sildim. Geriye kaç kaldı? 1, 2, 3. 3 elemandan istediğim herhangi ikisini seçebilirim. Tamam. Çarpı. Bunlar kendi aralarında yer değişebilir. Yani 3 faktöriyel. 3'ün ikisi 3'tür. 3 faktöriyel 6. 6 kere 3 18. Aradığımız cevap C seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 2'de Ozan Bey her katında 3 sınıf bulunan 3 katlı bir kurs merkezinde yöneticilik yapmaktadır. Bir duyuru yapması gerektiğinde 3. kattan başlayarak tüm sınıfları dolaşarak aşağı doğru inmektedir. Bir kattaki sınıfları dolaşmadan diğer kata inmediğine göre Ozan Bey bu işlemi kaç farklı şekilde gerçekleştirebilir? Şöyle düşün, 3 katlı bir binamız var. Her katta 3 sınıf var. Tamam, bunları bir gösterelim. Şöyle. Her katta 3 sınıf. Şimdi bir en üstten başlıyor. En üstte dolaşacaksa teker teker sınıfları 3 faktöriyel şeklinde dolaşabilir. İkinci katta tekrar 3 faktöriyel. Üçüncü katta tekrar 3 faktöriyel. Yani 6, 6 ve 6 durum var. Bunların da çarpımı 216. Yani aradığımız cevap C seçeneğinde olacaktır. Soru 4'e bakalım. Kelimesinden 3 sessiz 2 sesli harf seçilerek anlamlı veya anlamsız 5 harfli kaç kelime oluşturulabilir? 3 sessiz 2 sesli. Önce kelimeleri sesli ve sessiz diye ayıralım. Hemen bakalım harfleri daha doğrusu. Seslere bakıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sesli var. Sesli. Kaç sessiz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sessiz harfimiz var. 3 tane sessiz seçecek. 5 taneden herhangi üçünü seçebilirim. Çarpı toplam 3 sesli harfimiz var. İkisini seçiyorum. 3 taneden ikisini seçebiliriz. Tamam. Ve bunlar kendi aralarında toplam 5 tane seçeceğiz ya. 3 sessiz, 2 sesli, 5 tane seçim yapılacak. Bunlar kendi aralarında 5 faktöriyel şeklinde yer değişimi yapabilirler. 3'ün iklisi 3'tür. 5'in üçlüsü 10'dur. 5 faktöriyel 120. 120 çarpı 3, 360. Bir de yanına bir sıfır daha atıyorum. 3600. Yani aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Soru 5'e bakalım. Sayısının rakamlarını kullanarak 9 basamaklı 73 ile biten kaç farklı sayı yazılabilir? 73 ile bitecekse son iki basamağa 73 yazdım. 7 ve 3'ü kullandım. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 faktöriyel şeklinde bunlar kendi aralarında yer değişimi yapabilirler. Bölü tekrar edenler 3 tane 0 var. 3 faktöriyel. Bir de 5'lerden 2 tane var. 2 faktöriyel. Çarpı sıfırlar başa gelemez. 0 başa gelmeme durumu, yani 0 hangilerinde 0'ı kullanamayacağım? Başa gelen durumlar 1, 2, 3, 4. 4'ünü kullanabilirim. Bölü sayıların tamamı 7 tane kalmıştı. Buradan da hemen 7 faktöriyeli açalım. Bu arada bu 73 yani bir durumdur. Burayı paketliyorum. Burası sabit kalacak. 7 faktöriyeli şöyle açıyorum. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 4 bölü 7. Buradan da 7'ler gitti mi gitti. 4'ler 2 kere 2 4 de gitti. Buradaki 3'ü de sadeleştirelim. Gitti. Şimdi bu ifadelerin çarpımını bulacağım. 6 kere 5 30. 30 kere 3 30 kere 4 120. 120 kere 2 240. Yani aradığımız cevap A seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 6'ya. Soru 6'da şekildeki noktalardan kaç üçgen oluşturulur diye sormuş. Üçgen oluşturma kuralım neydi? N'in üçlüsü eksi doğrusalların üçlüsü. Kaç tane noktamız var? 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'in üçlüsü eksi, şurada 3 tane doğrusal var. 3'ün üçlüsü Eksi şurada 3 tane doğrusal var. 3'ün üçlüsü. 5'in üçlüsü 10'dur. 10. Eksi 3'ün üçlüsü 1'dir. 3'ün üçlüsü 1'dir. Buradan da kaç geldi? 8. Aradığımız cevap D seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 7'de 10 kişilik tenis takımında 4 kişi ve 4 kişi arasından da bir kaptan seçilecek. 10 kişiden 4'ünü seçtim. Çarpı. Bu seçtiğim 4 kişiden bir kaptan istiyorum. Şimdi bunu açalım. 10'un 4'lüsü 10, 9, 8, 7 bölü yani 4 defa açtım. 4, 3, 2, 1 çarpı 4. Buradaki 4'leri bir uçuralım önce. Tamam. 3'ü 3 ile 9'u sadeleştirdim 3. 2 ile 8'i sadeleştirdim 4. 12, 84, 0 da var burada. 840. Yani aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 8'de ifadesinin x'in artan kuvvetlerine göre açılımı yapıldığında baştan dördüncü terim. Baştan kelimesini gördüğün an R artı 1 aklına gelecek. R artı 1 eşittir 4, R eşittir 3. Aslında 5'in üçlüsünü arıyoruz. 5'in üçlüsü çarpı kök 2 üzeri 5'ten 3 çıkardım 2 çarpı eksi x üzeri 3 yani m. Buradan da 10 çarpı kare karekökü yok etti 2 çarpı eksi x küp oldu mu? Buradan da çarptım ne geldi? Eksi 20 x küp. Katsayısını istemiş. Evet, katsayı yani eksi 20, aradığım cevap E seçeneğinde olacaktır. Soru 9'da bir ifade verilmiş olduğuna göre x kaçtır? Şöyle yapalım bak. Öncelikle genel terim formülünü kullanıyorum. N'in R'lisi çarpı a kare üzeri n eksi r. N eksi r çarpı eksi b bölü a üzeri r eşittir x çarpı a küp b küp. Bak buraya dikkat et. B'nin kaçıncı kuvvetini alırsam B küp olur? Tabii ki üçüncü kuvvetini. R'yi burada buldum. R'ye artık ne yazıyorum? 3 yazıyorum. R'ye 3 yazıyorum. R'ye 3 yazıyorum. Peki. Buradan A'nın küpünü aldım bak. A küp geldi buradan. Buradan da A kareli bir ifade var. Ben bu ifadeyi ne ile çarparsam, bak buraya dikkat et. Şurada bir ifade yazalım. Diyelim ki x kaldı burada, tamam mı? Bunu çarptığım zaman A kare yani A2x bölü bir tane de A burada var. A küp yani. A küp eşittir ne olması gerekiyor? A küp olması lazım. Çünkü eşitliğin sağ tarafında küp var. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptım. A üzeri 2x eşittir. A üzeri tabanlar eşit üstler toplanır.
Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşittir. 2 tane x eşittir 6 ise x buradan ne kaldı? 3 kaldı. Yani burada da x küp gördüğüm yere de 3 yazacağım. Peki ben artık şuraya x gördüğüm yere 3 yazacağım. Tamam. Ve şunu biliyorum. Üstler toplamı bize n'i veriyordu. 3, 3 daha 6. N'i kaç yazıyoruz? N'e 6 yazıyoruz artık buraya. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı a üzeri 6 çarpı kuvvetimiz tek olduğu için sonuç negatif. Eksi başa aldım. B küp bölü a küp eşittir x çarpı a küp b küp oldu. Bak buraya dikkat et. B küpler gitti mi? Gitti. Payın üstünden paydanın üstünü çıkardım. Burada kaç kaldı? A küp kaldı. Ve A küpler de sadeleşti mi? Evet. 3 kere 2 6. 6'ları da sadeleştirdim. Eksi 20. Eksi 20 eşittir x. Zaten x'i istemişti. Aradığım cevap A seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 10. Soru 10'da 5 kişi, biri 3, diğeri 2 kişilik asansöre, belirli 2 kişi aynı asansöre binmemek üzere kaç değişik şekilde binebilirler? Şöyle düşün bak. 1, 2, 3. Bir tanesi 3 kişilik, diğeri 2 kişilik bir asansörümüz olsun. 1, 2 kişilik. Şimdi belirli 2 kişi aynı asansöre binmemek. Diyelim ki A'yı buraya aldım, B'yi buraya almak zorundayım. Çünkü farklı asansörlerde olmak zorundadırlar. Aynı asansöre binmemek. Tamam. Kaç kişi vardı? 5 kişi. 5 kişiden ikisini zaten asansöre gönderdik. Geriye 3 kişi kaldı. 3'ün ikilisini buraya aldım. Geriye kalan bir kişiyi de buraya. 1'in birlisi. Tabi bu A ve B yer değişebilir. B buraya gelir. A buraya gelir. Buradan da 2 durum gelir. Buradan da 3, 3 kere 2, 6. Yani aradığımız cevap C seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 11'de bir sınıftaki öğrencilerin %30'u İngilizce, %45'i Almanca, %10'u her iki dili bilmektedir. Hemen bir tane küme çizelim, tamam mı? Şu okulumuz olsun. Sınıflarımızı çizelim. İki tane sınıfımız var. Bir tanesi İngilizce, İngilizce, diğeri Almanca. Almanca. %30'u İngilizce, %45'i Almanca, %10'u her iki dili bilmektedir. Her iki dili bilen, yani ortak olanı hemen şuraya yazıyorum. %10. Sonra %30'u İngilizce, %10'u buradaysa %20'si şuraya kaldı. %45'i Almanca, 10 buradaysa buraya %35 kaldı. Değil mi? Peki hepsinin toplamı %100'e eşit değil mi? Ben bunları topladığım zaman kaç geldi?
Bak bu ikisini topladım 30. 35 de burada %65 oldu mu? %65. Buraya kaç kaldı? 35 kaldı. %35'i de dışarıya kaldı. Hiçbir dili bilmeyen. Neyi soruyor? Almanca bir, bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin Almanca bilmediğine göre Almanca bilmiyorsa, bak Almanca bilmiyorsa şurası olabilir ve şurası olabilir. Tamam. Yani tüm durumumuz 55'tir. Topladım. %35 ile %20'yi %55 oldu. İngilizce bilmeme olasılığı. İngilizce'de bilmeme olasılığı. İngilizce'de bilmiyorsa yani şurayı da artık istemiyorum. Sadece dışarıda kalan %35'lik dilimi istiyorum. 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 11. Aradığım cevap D seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza. Şekildeki 6x6 damalı tahtadan 2 tane hücre seçilecektir. Buna göre yatayda ve düşeyde aynı hizada bulunmayan bir beyaz ve bir siyah hücre kaç farklı sayıda seçilebilir? Öncelikle toplamda kaç beyaz kaç tane siyah hücremiz var ona bir bakalım. 18 tane beyaz, 18 tane de siyah hücremiz var. Siyah. İlk etapta seçtiğimizde diyelim ki baktığım zaman toplamda 18 taneden herhangi bir beyazı istiyorum. Beyaz seçelim ilk etapta. Tamam mı? Tamam. Şimdi beyazı istedik ve aynı, bak buraya dikkat et. Yatayda ve düşeyde aynı hizada bulunmayan. O zaman ben artık buradan seçim yapamıyorum. Aynı şekilde buradan seçim yapamıyorum. Geriye kaç tane? Şimdi ben buradan beyaz seçtim. Şimdi ise siyah seçelim. Kaç siyah kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de siyah kaldı. 12 siyahtan herhangi istediğim birini seçebilirim. Bu da ne demek oluyor? 12 çarpı 18. 18 çarpı 12 o da eşittir 216, yani aradığım cevap C seçeneğinde olacaktır. Devam edelim soru 13'e. Bir madeni para art arda 5 kez atılıyor. İkisinin tura, yani tura tura, üçünün yazı. Yazı, yazı, yazı. 5 kez atıldı. 5 faktöriyel. Bölü tekrar edenler 2 tane tura, 3 tane de yazı tekrar etti. Bu istenen durum. Tüm durum ise 5 tane para atılıyor. O zaman 2 üzeri 5 şeklinde yazılır. Yani paydamız 32. Pay ise 120 geldi. 120'yi de 120 bölü 2 ve 6. 2 çarpı 6 yani buradan da 12. 12 ile 12 sadeleştirdim 10 kaldı. Yani 120 bölü 12 10 kaldı. 10 bölü 32 o da eşittir 5 bölü 16. Aradığım cevap E seçeneğinde olacaktır.
Devam edelim. Soru 4'e. Bir torbada bir beyaz 6 siyah top bulunduğuna göre, bir beyaz 6 siyah top bulunduğuna göre bu torbadan topları geri atmadan birer kez birer top çeken Ali'nin tam 7. çekişte topu bulma olasılığı. Ben birincisinde, bak birincisinde siyah istiyorum. İkincisinde bir daha siyah istiyorum. Üçüncüsünde siyah, dördüncüsünde siyah, beşincisinde siyah, altıncısında siyah. Zaten yedincisinde mecbur beyaz gelecek. Siyah gelme olasılığı toplam kaç tane? 6 tane var. Tüm durum 7 tane topumuz var. 6 bölü 7. Sonra birini çektik ya. 5 tane kaldı. 5 bölü 6. Sonra birini çektik. 4 kaldı. 4 bölü 5. Bu şekilde 3 bölü 4. 2 bölü 3. 1 bölü 2 olacak şekilde gelir. En son beyaz çektiğimde %100 yani 1 bölü 1 kesin olay. Buradan da sadeleşen ifadeleri bir sadeleştirelim şöyle. Sadeleştirdik. Geriye ne kaldı? 1 bölü 7 kaldı. Aradığımız cevap A seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru 15. İşleminin sonucu kaçtır? Bak buraya dikkat et. 12'nin sıfırlısı, 12'nin birlisi, 12'nin ikilisi, 12'nin üçlüsü. Ama bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde devam ediyor. Pascal üçgeninde sana bir hatırlatma yapacak olursam. 1, 1 şeklinde yazıyoruz şöyle. Tamam mı? Sonra 2, 1, 1, 1, toplamları 3, toplamları 3, 1. Bir tane daha yazalım. 1, 4, 6, 4 ve 1. Bak şuraya dikkat et. Artı eksi artı eksi şeklinde gidiyor ya. Bak. Artı, eksi, artı. Ve topladığımda bak artıları topladığım zaman kaç geldi? 2. Eksileri topladığımda 2 ve topladım 0. İkinci adıma geçiyorum. Bak artı, eksi, artı, eksi şeklinde topladığımız zaman bak artılara dikkat et. Artıların toplamı 4. Eksilerin toplamı da 4 ve topladığımda 0. Aynı şekilde son basamakta da göstereyim. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları topladığımda kaç gelecek? Bak topladım 8 geldi. Eksileri toplayalım. Eksiler de 8 geldi ve toplamları 0. Bu durumda bu şekilde bir açılım yaptığımızda toplamları 0 olacağını sana göstermiş oldum. Devam edelim. Soru 16. Kümesinin elemanlarını birer kez kullanarak oluşturulan en fazla 3 basamaklı sayılardan seçilen bir sayının 75 ile tam bölünebilme olasılığı. 3 basamaklı sayılara bir bakalım. 3 basamaklı sayı yazdığımda 75 ile bölünecekse bak ya sonu 25 Yani 25 çarpı 3. 25 ve 3 ile bölünebilme kuralını sağlaması gerekiyor. Peki 25 ve 3 ile bölünecekse o zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Şurası 25 olursa 25 olursa ikisinin toplamı kaç etti? 7. Peki buraya ne gelebilir? Bu durumda 2 gelebilir ve 5 gelebilir. Ve rakamları farklı dediği için ben 2'yi buraya kullanamıyorum. 5'i de kullanamıyorum. Çünkü burada kullandım. O zaman bu ihtimali eledim. İkinci bir durum şöyle olabilir. 25 ile bölünebilme kuralı sonu buradaki sayıları kullandığımda 75 olarak yazabilirim. Ve ikisinin toplamı kaç olur? 12 olur. O zaman buraya ne gelebilir? 3 gelebilir değil mi? Yüzler basamağına 3 gelebilir. 6 gelebilir. Bu durumda iki tane sayı yazılabilir. İki tane farklı durum var. İki tane. 3 basamaklı sayılar için. İki basamaklı sayılara baktığımız zaman iki basamaklı sayılar 75 ile bölünecekse direkt 75 ile bitebilir. Buradaki rakamları kullandığımızda. Yani bir durum var. Bir tane de buradan geldi. Son olarak bir basamaklı 75 ile bölünen bir sayı yazamam. Yazamam. Yani toplam istenen durum 3 tane. İstenen durum 3 tane yazılır. Peki. Şimdi gel gelelim istenen durumu bulduk. 3. Tüm durum nedir? Tüm durumda ise 3 basamaklı kaç tane sayı yazılabilir onu hesaplayalım. Toplam 7 tane sayım var. İstediğim herhangi birini alırım. Rakamları farklı dediği için bir kullandığımı bir daha kullanamıyorum. Buraya 6 derim. Bir kullandığımı bir daha kullanamıyorum. 5. Yani toplamda çarptım bunları 210 tane rakam kullanabilirim. Yani sayı yazabilirim. İki basamaklı sayı yazarsam 7 tane alternatifim var. Birini kullandım. Geriye 6 kaldı. Buradan da 42 gelir. Son olarak bir basamaklı 7 tane sayı yazabilirim. Ve bunları topladığım zaman 259 olur. Yani tüm durum ise 259. Buradan da sadeleşme oluyor mu? Bakalım 3'e bölünüyor mu bu ifade? İkisini topladım. 7 yok, bölünmüyor. Aradığım cevap B seçeneği olacaktır. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.